Mantıksal işlevler. Mantıksal işlevler belli olasılıkları karşılaştırmak için kullanılır. Bir hücrenin veya bir aralığın alacağı değerin sonucuna göre başka bir hücrenin değeri belirlenecekse mantıksal işlevler kullanılmalıdır. Mantıksal işlevler metinsel veya sayısal ifadelerin karşılaştırılmasında kullanılabilir. Hücre veya hücreleri karşılaştırabilmek için bazı karşılaştırma operatörlerinin kullanılması gerekir. Bu operatörler küçük, küçük eşit, büyük, büyük eşit, eşit ve eşit değil operatörleridir. Bu bölümde sık kullanılan mantıksal işlevlerle ilgili örnekler anlatılacaktır. Eğer işlevi. Eğer işlevi, belirtilen koşul doğru ise bir değer, yanlışsa başka bir değer verir. Değerler ve işlevler üzerinde koşul veya koşullara bağlı işlemler yapılacaksa, eğer işlevinin kullanılması gerekir. Eğer işlevinin söz dizimi şekildeki gibidir. Örneğin, ekrandaki tabloda kar zarar durumu bulunmak istenmektedir. Fark hücresindeki değer negatif bir sayıysa durum alanına zarar, pozitif bir sayı ise kar yazılmak istenmektedir. Bunun için E iki hücresine şekildeki işlev yazılır. Enter tuşuna tıklandığında işlev sonucu hücrede görüntülenir. İç içe eğer kullanımı. Eğer işlevi temelde bir koşulla çalışır. Bu koşulun doğru olması durumunda bir sonuç, yanlış olması durumundaysa başka bir sonuç verir. Koşul sayısının birden fazla olması durumunda eğer işlevini iç içe kullanmak gerekir. Eğer işlevinde kaç koşul varsa bir eksiği kadar eğer işlevi kullanılır. Örneğin beş ayrı koşul varsa dört tane iç içe eğer kullanılır. Örnekte personelin çalıştığı bölüme göre maaş bulunacaktır. Satış bölümünün bin beş yüz T L, muhasebe bölümünün bin dört yüz T L, diğer personelin ise bin iki yüz elli T L maaşları olacaktır. üç koşul olduğu için iki tane iç içe eğer işlevini kullanmak yeterlidir. Maaş alanının değerini bulmak için C iki hücresine şekildeki işlev yazılır. İşlev şu şekilde çalışacaktır. Önce bölümünün satış olup olmadığını kontrol eder. Eğer bölüm satışsa maaş alanına bin beş yüz yazar. Satış değilse bölümün muhasebe olup olmadığını kontrol eder. Muhasebe ise maaş alanına bin dört yüz yazacaktır. Muhasebe de değilse maaş alanına bin iki yüz elli yazar.
Ya da ve ve işlevleri. Bir olasılığın gerçekleşmesi için birden fazla koşulun aynı anda sınanması gerekiyorsa bu işlevler kullanılır. Bu işlevler koşulları sınarken mantıksal operatörleri kullanır. Ya da işlevi belirtilen koşullardan en az birinin sağlanması durumunda doğru sonucunu verir. Koşulların hiçbiri sağlanmamışsa yanlış sonucunu verir. Ya da işlevinin söz dizimi şekildeki gibidir. Örnekte bölüm alanının muhasebe, satış, idare olması durumunda doğru değeri gösterilmek isteniyorsa C iki hücresine şekildeki işlev yazılır. İşlev bu üç koşuldan herhangi birinin sağlanması durumunda doğru, hiçbirinin sağlanmaması durumundaysa yanlış sonucu verecektir. Ve işlevi belirtilen koşullardan hepsinin sağlanması durumunda doğru sonucunu verir. Koşullardan herhangi birinin sağlanmaması durumundaysa yanlış sonucunu verir. Ve işlevinin söz dizimi şekildeki gibidir. Örnekte kişilerin işe kabul durumu bulunacaktır. Yabancı dili İngilizce, yaşı yirmi yediden büyük ve tecrübesi en az dört yıl olması işe kabul için gereken şartlardır. İşe kabul edilmesi için bu üç şartın da sağlanması gerekir. Bunun için E iki hücresine şekildeki işlev yazılır. İşlev bu üç şartın hepsinin sağlanması durumunda doğru, herhangi birinin sağlanmaması durumunda yanlış sonucunu verecektir.